Herkese selamlar. Ben Murat. Motobolisma'ya hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız Motobolisma, motosiklet konuları ağırlıklı gezi, gözlem ve inceleme kanalıdır. Bu videoda sahibi olduğum Yamaha xmax 250 motosikletin, bu arada tam 2,5 senedir bende. Yani artık rahatlıkla, gönül rahatlığıyla baştan sona anlatabileceğimi düşündüğüm bir konu. Kendi motosikletimde beğenmediğim 6 tane nokta var. Bana göre 6 tane kusur. Bunları merak ediyor musun? İzlemeye devam et. Videoya birinci maddeden hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci maddemiz boyanın dışı mat boya ve mat boya benim hiç sevmediğim bir şey. Motosikletimizin plastik aksamlarının harici tabii ki yani ana şasede plastik, bu Iron Max olduğu için piyano bilek kaplamalar var ama şu gördüğünüz dış aksam tamamıyla mat boya. Yani mat boya temizlemesi çok zor ve çizildiği zaman kendini çok belli eden bir boya türü. Bazı insanlar mat boyayı hakikaten çok beğeniyor. Böyle güzel olduğunu düşünüyor. Ama mat boya yani kullanım amacına göre değişiklik gösterdiği için bence motosiklette mat boya güzel bir şey değil. Şöyle düşünün, motosikletinizi güzelce yıkadınız. Hani böyle parıl parıl parlar ya, cila alırsınız, böyle bir güzel cilalarsınız, daha da güzel böyle parlar. Mat boyada öyle bir şey yok. Tam tersi, matlığını korumak için bazı ekipmanlar, bazı spreyler kullanıyorsunuz. Mat olmaya devam ediyor. Ben çok isterdim bu motosikletin dış aksamı, yani şase harici kaplamalar diye tabir edeyim, granajlar. Bunların böyle parlak siyah, piyano bilek gibi parlak siyah veya böyle beyaz, ki 2023 modellerde kırmızı çıktı ki en son kasalarda biliyorsunuz çoğu parlak. Yani ben çok isterdim ki X-Max'in böyle parlak bir boyada olması, temizlendiği zaman böyle güzel gözükmesi, parlaması. Ben mat boya sevmiyorum. Tabii ki bu tartışılır. İkinci sevmediğim özelliği ise koltuk altındaki bölme, bagaj diye tabir edildiğimiz bölge. Tamam, buradan bir düğmeyle açılıyor ama motor çalışırken bu bagajı açamıyorsunuz. Göstereyim. Motorumuzu çalıştıralım.
Motorumuz şu an çalışıyor. Normal. Bagajı açacağız. Buradaki düğme illaki open konumuna gelmek istiyor. Open konumuna gelince ne oluyor? Motor kapanıyor. Tamam, bastınız düğmeye, açtınız. Ama motor çalışırken açamıyorsunuz. Şimdi hemen diyebilirsiniz motorun alt tarafında bir yer var. Oradan açılıyor. Evet, tam olarak şurası. Şurayı çektiriyorsunuz. Motorla birlikte gelen anahtarı buraya takmak suretiyle taktınız, çevirdiniz, bagaj açıldı. Tamam, motor çalışırken bunu yapabilirsiniz ama ya illa motoru kapatmak mı gerekiyor? Zaten anahtarsız çalıştırma sisteminle buradan entegre ediyorsun. Buna da ayrı bir tane düğme koy. Bas düğmeye, motor çalışırken açılsın. Her defasında motoru çalıştır, motoru kapat, bagajı aç, alacağını al, tekrardan kapat. Bu uğraştırıyor. Bu benim motorda sevdiğim bir şey değil. Dediğim gibi şu anahtarla motorun altlarına girip oradan işte o deliği bulup anahtarı açmak vesaire, açık söyleyeyim çoğu kez zoruma gidiyor. Hadi şimdi üzerimde kılık kıyafeti yok. Kask varken montla zaten çok rahat hareket edemiyorsunuz. Bir de aşağıda öyle sürünüyorsunuz. Açık söyleyeyim bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Üçüncü sevmediğim özellik ise motosikletin sağında solunda olan cepler. Sağ tarafındaki elle manuel açılıyor. Sol taraftaki ise open konumunda, buna bastığınız zaman açılan, içeriden kilitli olan. Bunda sorun yok. Bu gayet güzel. Hatta içerisinde çakmaklık var. Çok güzel. Ama bu sağdaki, bunda sıkıntı var. Bu sağ taraftaki, yani böyle elle açılan, buraya benim size tavsiyem çok fazla böyle özel eşyalarınızı koymayın. Neden? Bunu kapattığınızda bu motosiklet çok sert bir şekilde lakaya girdiği zaman bu bir şekilde böyle açılıyor. İstediğiniz kadar güzel kapatın ki benim burada herhangi bir darbe, kırık, ezik vesaire hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yaşamadım. Ama gelin görün. Hani böyle kapattığınızı zannediyorsunuz veya içeride farklı hacimde bir şey var. Yolda giderken sert lakada bir bakıyorsunuz böyle açık halde. Dediğim gibi sol taraftaki cep, yani kilitli olan 10 numara. Sıkıntı yok. Sağ taraftaki, açık söyleyeyim, bez vesaire bir şeyler koyuyorum oraya. Gözlük, cep telefonu, Veya bilimum böyle özel şeyleri hiçbir şekilde buraya koymuyorum. Dediğim gibi sert bir kasiste birkaç defa açıldığını gördüm. Keşke bu da kilitli olsaydı. Yani bunu basıyorsun, bastığın zaman ikisi birden açılsa. Yani bu dışarıdan hiç açılmasaydı. Kaldı ki şöyle bir mantık da var. Siz motorda değilsiniz, motorunuzu kilitlediniz, bir yere gittiniz. Ne olursa olsun X-Max bilen bir adam şuna basınca burayı açtığını görecek. Açacak, bakacak. Belki tamam burada bir eşyan bir şey olmayacak ama son derece güvensiz. Bence buna da bir çözüm bulmaları lazım. Bu da beğenmediğim şeylerden biri. Dördüncü beğenmediğim şey ise bu aslında sürücüyle alakalı değil, artçıyla alakalı. Artçının ayaklarını bastığı bu peglerin yeri o kadar da güzel değil. Şimdi boştayken bir inceleyelim. Bakın ayaklık nerede? Görünürde dışarıda gibi gözüküyor. Kapatalım. Kapalı hali, açık hali. Güzel gibi gözüküyor. Tamam, ayağımızı atalım. Ayaklarımızı koyalım. Şurada bir şişkinlik var. Hani benim buraya koyduğum koruma parçasının alakası yok. Bu çok ince bir şey. Olsun 5-6 milim kalınlığında. Şurada bir şişkinlik var. Ve yolda giderken ayaklarınızı böyle bastığınızda, icabında arkaya gidip yaslandığınızda şu baldırlarınızın bu bölgesine acayip derecede bir baskı oluşturuyor. Bir de arkadaki artçı eğer ki böyle topuklarınla basarsa ön tarafta müthiş bir daralma. Sürücü ayaklarını koyduğu zaman bu ayak direkt onun baldırına çarpıyor, düşmesine bile sebebiyet verebilir. Böyle yaptığı zaman ki ben binen kişilere söylerim yani ön topuğunla bas diye, böyle olduğu zaman baldırları burada acıyor. Dışarı çekmeye başladığı zaman bu sefer ayakları motorun çok dışına çıkıyor. Araçların arasından geçtiğiniz zaman gerçekten sıkıntı yaşıyor. Yani korkuyorsunuz. Yani en büyük kıstasınız neydir? Ayna ve gidonun ucu. Bu ayna motorda en dış noktadır. Ama şöyle bakın, aynanın dışına çıkıyor. Bu sefer sürücüyle beraber gittiği zaman, yani artçılı sürüş yapıldığı zaman, bilhassa arabaların arasına girdiğiniz zaman şu açıklık sıkıntı yaratıyor. Onun için hani giderken müsaade edeceksiniz, bu şekilde sürsün, ayaklarını da bu şekilde kapatsın. Hani daha farklı bir çözüm olabilir miydi? Olabilirdi. Tasarımla ilgili problem. Şuradaki tasarım biraz daha içeride olabilirdi. Ha bu sefer diyebilirsiniz bagaj hacmi küçülürdü. Ya bir tık küçülsün ama ayaklar çok dışarıda. Bakın, ayaklar inanılmaz derecede dışarıda. Ve bu ayakların dışarıda olma durumu açık söyleyeyim benim hiç hoşuma gitmiyor.
Beşinci maddemize geldiğimizde bu sefer sürücünün rahatınla doğru orantılı olan bir durum var. Ön cam. Tamam, ön camımız güzel. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim size. Ben aşağıdaki konumda kullanıyorum. Çünkü buradan gelen rüzgar burada patlıyor. Ama yukarı çıkardığınız zaman buralarda patlıyor ve alan daraldığı için çok fazla ses yapıyor. Yani kaskın içerisinde müthiş bir ses oluyor. Neyse, o konuları karıştırmayacağım. Daha önceki videomda bundan bahsetmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Benim beğenmediğim kısım ise ön camın çok zor ayarlanması. Anlatayım. Ön camımız gayet güzel, gayet modern. Yani günümüz 21. yüzyıla veya yeni kasa skuterlara yakışabilecek bir şekilde. Evet, gerçekten güzel. Camla ilgili sıkıntımız o değil. Sıkıntımız ayarla ilgili kısım. Bakın, içeride metal parçayı görüyorsunuz. Şu öndeki plastik parçayı, şuradaki civatayı söktükten sonra yukarı çekip alıyorsunuz. Aynı şekilde bunu da söküp alıyorsunuz. Ondan sonra anahtarla içerideki metali, civatalarını söküp yukarı alıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Onu da yukarı alıp sıkıyorsunuz. Camı takıyorsunuz. Camın vidalarını takıyorsunuz. Sonra bu parçaları takıyorsunuz. Yani dünya uğraş var. Çok fazla uğraş var. Benim sıkıntım bu. Yani neden bu kadar uğraştırılıyor? Oysa ki Yamaha'nın elinde güzel bir teknoloji var. Yamaha Tracer 700, Yamaha Tracer 900. Onlardaki ön camda bir tane malzeme var. Cam o mekanizmaya bağlı. Mandalı çekiyorsunuz, istediğiniz pozisyona göre ayarlıyorsunuz. Ya arkadaşım, elinde zaten böyle bir teknoloji var. Bu motor zaten pahalı bir motor. Yani günümüz şartlarında zaten her şey pahalı. Ya kaç para o? Atıyorum 500 lira mı? 500 lira daha motorun üzerine ekle. Şuraya ayarlanabilir ön cam yap. En yakın rakibi kim? Honda Forza 250. Adam mandalı bırakmış, buraya düğme yapmış. Bızıt basıyorsun çıkıyor, bızıt basıyorsun iniyor. Ne kadar güzel değil mi? Bunda fantazi üzerine fantazi, onu çıkar, onu tak, oradan onu yap, bilmem ne. Ya bir de herkesin eli anahtar tutmuyor ki. Şey gibi düşün. Şehir içerisinde yandın, bunaldın, indir camı aşağı, efil efil böyle rüzgar essin, rahat rahat git. Şehir dışarısında biraz rüzgar fazla geldi, bas düğmeye çıkar. Veya dediğim gibi sende o teknoloji var. Mandalı çek, çıkar yukarı.
Üzerinden aşırtsın. Şehir içerisindesin, mandalla indir aşağı. Manuel problem değil. Sonuçta elinde teknoloji var. Neden bunu yapmamışsın ki? Yani civatala mivatala bilmem ne. Tamam, ön camımız güzel. Güzel böyle absorbe ediyor. Rüzgarı üzerimizden atıyor. Ama biraz da pratik olması lazım değil mi? Bu camın bu şekilde sök tak olayını sevmiyorum. Altıncı ve son maddemize geldiğimizde aslında daha fazla var da hepten de yani böyle X-Max'i kötülemek istemiyorum. Çünkü bu videodan sonra neden X-Max'i aldım veya iyi ki X-Max aldım gibisinden değil. Bak şu özelliklerinden dolayı X-Max'i çok seviyorum videosu gelecek. Onun için sadece 6 maddeyle nitelendirmek, en böyle sevmediğim özelliklerinden bahsetmiştim. Konuyu dağıtmayayım. 6. özellik. Bu motosiklette uzun far diye bir şey yok. Dolayısıyla selektör yok. Far grubunun olduğu yer şurası. Şunu bastığınızda sözde rivayete göre uzun far yanıyor. Bu şekilde hep kısa far. Bu da selektör. Ya bir kere selektör niye burada? Selektör burada olması lazım. Burada. Çoğu motosiklette buradadır. İki parmakla gidersiniz. Önünüze bir şey çıktı. Korna çalmak istemiyorsunuz veya akşam vakti gidersiniz böyle selektör yaparsınız değil mi? Ya bunu yaparken şöyle bak, fren esnasında parmağını çıkarıyorsun. Sadece bu iki parmak. Bak direksiyonun solunda bütün kontrol bu iki parmakta. Şöyle yaptığını düşün. Elini de şuraya çıkardığını düşün. Gidonu tutmuyorsun ya. Gidonu tutmuyorsun. Ya bu nedir bu? Bu hiç sevmediğim bir şey. Selektör dediğin burada olur. Kaldı ki bu motosiklette hemen size göstereyim. İlk önce motorumuzu açalım. Bunu da size göstermiş olayım. Motorumuzda bunlar kısa far. Şurada da sözde uzun, uzun far var. Yani selektör. Bakın. Kısa farı görüyorsunuz. Kısa farla işimiz yok. Uzun far bu. Bu kadar. Minnacık bir şey. Bakın kısa fardan bahsetmiyorum. Kısa far efsane.
Çok güzel gösteriyor. Gerçekten gece giderken biraz da fabrikasyon biraz aşağı bakıyor. Birazcık yukarı kaldırdığınız takdirde gerçekten inanılmaz güzel gösteriyor. Ama uzun far minnacık bir şey, sanki böyle eskiden hani böyle pilli lambalar var diye el fenerleri böyle pıt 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 basardın. Aynı o şekilde. Ha tamam, X-Max kullanan arkadaşlarımız şöyle bir çözüm yapmış. Yan taraflara sis farları koyuyorlar. Sis farlarına bir şekilde buton ekliyorlar. Butona basılıyor. Ya bu sonradan yapılan bir şey. Sen bu kadar güzel kısa far yapmışsın. Neden uzun far ve selektör sistemini bu şekilde yapıyorsun? Şuraya bir düğme koymak ne kadar maliyetli? Dediğim gibi az önce güvenlik unsurlarından bahsettim. Şuraya çat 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 bir uzun far koy. Yani uzun fardan ziyade selektör, gece korna bir işe yaramadığı için. Ona keza biraz daha artık nasıl diyeyim, lambanın housing'ini mi değiştireceksin veya daha wattlı bir LED, power LED mi koyacaksın? Daha güzel böyle aydınlatsın. Uzun far zaten sürüş için kullanılmaz ki. Uzun far genel anlamda Kerbela yolda, kapkaranlık yolda biraz ufkunuzu genişletmek için açılan bir şeydir. Veya selektör amacıyla normal sürüş yapamazsınız ki, bilirsiniz kısa farlar sağ odaklı 25 metrede biter. Karşıdan gelenin gözünü almasın diye. Uzun far orta odaklı 100 metredir. 100 metre de çok uzun bir rakam. Çok yukarıda olduğu için yakın mesafedeki insanların gözünü alır. Yani şunu demek istiyorum, uzun far sürüş esnasında zaten kullanılmaz. Aşırı karanlıkta, trafiğin çok az olduğu yerde ve riskli durumlarda daha çok uyarı amacında kullanılır. Selektör, ben geliyorum, yoldan çekil, devam et, yürü gibisinden. Bunlar için uzun far kullanılır. Ama uzun farımız eğer güzel olmazsa, selektör tuşumuz olmazsa bizim sürüşümüz nicedir Yamaha. Arkadaşlar, sürçülisan ettiysem affola. Dediğim gibi ben bu motosikleti yaklaşık 2,5 senedir kullanıyorum. Öyle ver bir tur atayım, o motoru size tanıtayım derdinde değilim ki böyle şeylere, saçmalıklara kesinlikle inanmıyorum. Bir motosikletle bir yaz bir kış geçirmeyen insan o motosiklet hakkında bence konuşamaz. Konuşabilir diyorsan bu tartışılır. Ha, çok tecrübelisindir, motoru alırsın, gidersin bir tur atarsın vesaire, hafif viraj yaparsın ki soğuk lastiklerle.
Ya şey yapmayacağım, mevzuyu yumuşatmak istemiyorum. Bence bir motosikleti sahibi olan insan anlatır veya bu motosikletle bir zaman geçirmiş, önemli bir zaman geçirmiş insan bu motosikletten bahsedebilir. Kağıt üzerinde daha ilk satın alma konusunda hani böyle önceki motorum buydu, yeni motorum bu, bunun beygiri düşük, bunun yüksek, bu daha düşük, işte devirde torku var, işte yakıtı şu kadar, bak. Onlar satın almada seni böyle hamle yaptıracak teknik detaylardır. Onlar satın alırken olabilir ama motosiklet anlatılırken ve gerçekten senin bindiğin veya binip de tecrübe edindiğin motosikleti anlatırken bil ki belki bazı insanlar bu motosikleti alacak, aklında deli sorular var. O sorulara empati yaparak ve yaşanmışlıklarla cevap verebilirsin. Dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola, eklemek istediğiniz veya bak şu konuyu sen yanlış anlattın, bu öyle zannettiğin gibi bir şey değil diyorsan aşağıdaki yorumlar kısmına bunu yazabilirsin. Yaz, tartışalım. Bu videoyu X-Max almak isteyen insanlar da izleyecek veya farklı kafasında soru işareti olan insanlar var, onlar da izleyecek. Bu videoda ben şunu demek istedim. Bak X-Max güzel ama eksikleri var. Umarım yeni kasasında, şimdi 2023 yılı içerisinde yeni kasasından bahsediyorlar. Mutlaka elektrikli cam gelecek, elektronik göstergeler gelecek, el freni gelecek, belki hız sabitleme gelir. Ne bileyim işte ister istemez amortisör sisteminde detaylandırma vesaire bir şeyler olabilir. Ama şu an mal bu. Dediğim gibi 6 tane madde var. Ben bunları tek tek size anlattım. Bunları ben beğenmiyorum. Ama bu beğenmediğimiz kısım. Beğendiğimiz kısım bir sonraki bölümde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.